Merhaba arkadaşlar. Bazı arkadaşlarım yıllarca Rusya'ya gidip gelmelerine rağmen hangi vize türü hangi hakları sağlar bilmiyorlar. Bu nedenden dolayı bizim de bu video serisini hazırlamamız zorunlu bir hal aldı. Gelin isterseniz öncelikle bu işe turistik vizeden başlayalım. Rusya Federasyonu için alınacak olan turistik vizenin süresi maksimum 30 gündür. Genelde turistik vizenin kullanım amacı turistik gezi, kültürel gezi, kısa süreli iş görüşmeleri, tedavi ve sağlık amaçlı olabilir. Ülkeye girişte havaalanında verilen migrasyon kartının üzerine turizm işaretlenir. Turistik vizeler konsolosluğun belirlediği süreler kapsamında ekspres bir iş günü, normal giriş 5 iş günü olacak şekilde vize basımı gerçekleştirilir. Başvuru için gerekli evraklar: pasaportun orijinali, 2 adet vesikalık, 3.50 4.50 ebatında arka fonu beyaz biyometrik fotoğraf. Bunun dışında tur firması, rezervasyon gibi işlemler tarafımızdan yapılır. Detaylara girip kafanızı bu konuda daha fazla karıştırmak istemiyorum. Ülkeye girişte üzerinizde bir miktar döviz bulunmasında muhakkak fayda vardır. Biletinizde eğer gidiş dönüş alırsanız gümrükte birçok lüzumsuz soruyla ve sorunla karşı karşıya kalmazsınız. Bir de ortalıkta dönen şehir efsanesi var. Vize uzatılır mı? Turistik vize uzatılır mı? Kesinlikle uzatılamaz. 30 gün boyunca burada kalabilirsiniz. Süreniz dolmadan da çıkmanızı tavsiye ederim. Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz, faydalı görüyorsanız sevdiklerinizle paylaşınız. Herkese hayırlı günler. Hoşça kalın arkadaşlar.